Mutlu oluyorum, onuru oluyorum, evet. Ama içim çok buruk oluyor. Yani ben keşke onlara hayatlarının bir 20 yılını verebilme gücüne sahip olsam mı?
Evet.
Bu mucizevi bir şey, imkansız. Yani şu dünyada en değerli kavram akan zaman.
Aynen öyle.
Evet. Zaman geri gelmiyor hocam.
Akan zamanı hiçbirimiz yakalayamıyoruz.
Evet.
Ve bunun karşılığı da yok.
Evet.
Şimdi o uzunca bir süre bu hastalığı yaşayan hastalarımda içimden bu burukluğu hissediyorum. Keşke üstün güçlerimiz olsaydı da yaşamadıkları, bu hastalıkla yaşadıkları yıllardan hadi artık hasta değilsin, al bu yıl da senin
Evet.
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 diyebilseydik. Yani bu hayali kuruyorum ama tabii ki imkansız.
Keşke hocam. Evet. Giden gelmiyor geri.
Onun için hastalarıma diyorum ki ne kadar erken başvuru o kadar iyi.
Evet.
Sizin adınıza düşündüğümde de böyle hani erken başvuran, erken yaştasınız, evlilik süresi erken, bunlar çok güzel şeyler. Yani 3-4 yıllık bir aşk evliliği var, bir yıla yakın evlilik diyelim.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani çok güzel bir süre bu başvuru süreleri. Bu noktayı düşündüğümüzde 27 yıllık, 22 yıllık hastalarla kıyaslayıp düşündüğümüzde hele siz 26 yılınızı kazanmış oluyorsunuz aslında.
Evet. Doğru hocam.
Aynen öyle.
3-4 yıllık hastaya göre düşündüğümüzde 2-3 yılınızı kazanmış oluyorsunuz.
Evet.
Yani buna bakarsanız bu imkansız bir şey. Hani zaman verme, zaman kazanma imkansız bir şey.
Evet hocam. Evet.
Hastalıksız süreler kazanmış oluyorsunuz.
Evet.
Kendinize yaptığınız en büyük iyilik oluyor.
Doğru hocam.
Çok şükür yani ben değerlendirdiğimde sana çok yüksek bir hastasın demedim. Senden daha yüksek ve ağır hastalarım var dedim.
Hı hı.
Oldu da dedim. 6 seanslık bir süre vermişim fakat 5 seansta bittik.
Evet hocam. Çok şükür.
Bu çok güzel bir şeydi.
<laughs>
Bir muayenende ben yapmadım, başka bir yapılan yerde muayenende çatın dar denmiş.
Evet.
Çok yanlış bir yorum. Ben jinekolog arkadaşlarıma da söylüyorum. Hani gebelik aşamasında, işte doğum aşamasında değerlendirilir çatı muayenesi.
Evet.
Öncesinde çatın dar kelimesi hastada negatif bir hipnozu uyandırıyor.
Evet.
Yani çatım darsa benim ilk ilişkim zor olacak. Bu kaygı oluşuyor.
Evet.
Ya da çatım darsa ben kesin normal doğuramam. Negatif bir hipnozla giriyor aslında sürece.
Evet.
Bu da istediğimiz bir şey değil. Bir kere çatın dar denmiş.
Evet.
Kızık zarına normal denmiş.
Evet.
Biraz kaygıyla geldin bana ama arınmış bir haldeydin.
Evet.
Hem bana güveniyordun, eşin de sen de.
Hı hı. Evet hocam.
Hem de en büyük yardımcılarımızdı bu güveniniz.
Hı hı.
Hem de daha önce bu çatın dar kelimesinin dışında travmatik bir tedavi deneyimin yok.
Yok hocam. İşte tek sen zannediyorsun. Sadece bende var bu hastalık. Yakınımdaki arkadaşlarım da hamile kaldı. Çocukları oldu.
Ne kadar yıkıcıdır senin için.
Evet, sadece bende var galiba bu hastalık. Çünkü bilmiyorsun. Gelmediğin için görmüyorsun ki diğer hastaları. O da çok kötü yani.
Peki hastalık süreci, araştırma süreci, hastalığı yaşarkenki aşamalar, Bana biraz anlatsana.
Evet. Hı hı. Hocam şöyle anlatayım. Zaten ilk başladığında ben inanmadım. Olur diye düşünüyordum. Mesela biz balayına gittiğimizde de birkaç defa deneme oldu. Hani dedim olur yani. Şimdi olmadı bir daha olur. Sürekli deneme yaptık ama demek ki hiçbir şey sonuç alamadık yani.
Yani o olmaması da aslında hastalıkla ilgili tabii ki.
Evet. Hı hı.
Ama kabullenme aşamasında da o süreyi yaşamamız yine gerekiyor.
Evet. Evet hocam.
Hani bu süre kiminde 10 ay oluyor, kiminde 1 ay oluyor, kiminde 10 gün oluyor.
Aynen. Sürekli erteli.
Ama o süre kişiden kişiye de değişiyor.
Evet.
Kiminde de 10 yıl oluyor.
Aynen.
Yani sorgulamadan kaldığı sürede hasta odaklanıp bir an evvel tedaviye kendini vermesi gerekiyor.
Evet. Evet. Ama ertelemesinler hocam. Ben sürekli erteledim yani. Abbas'a kalsa hani sürekli gidelim diye destek oluyordu ama bende de şey vardı. Kabullenme süresi en önemlisi bence o. Ama ben erteledim.
Yok, yine ben yine söylüyorum, hiç geriye dönme.
Evet.
Hem yaşınız genceciksiniz hem ilişki dinamiğiniz bozulmamış.
Evet.
Işıl ışıl geldiniz bana.
Evet. Evet hocam.
Hiçbir şekilde ilişki dinamiğinizde bozukluk yoktu. Bunlar da mutluluk verici noktalar.
Evet.
Evet.
Yani eşinin desteği bu taraftan ilk görüşmeden sonra birebir çalışmalarımız oldu ama arka planda yoğun bir eş desteği.
Hı hı. Evet.
Ya bu inanılmaz bir etki.
Evet.
Bu olan hastalarla olmayan, siz bilmeyebilirsiniz bunu. Ben bunu çok iyi anlıyorum.
Görmemiz için evet hocam.
Olan hastayla olmayan hastanın gelişimi arasında çok büyük farklar oluyor.
Evet. Evet. Beni hiç zorlamadı hocam ya.
Hocam zaten bu bence çok büyük bir etken yani eşinin yanında olması veya olmaması.
Hı hı.
Bizim hep hüsranla sonuçlandı. Hep böyle canımız sıkıldı.
Hı hı.
Sonunda yani bulduk yani çareyi.
Yani değil mi?
Evet.
Erkeklere bir şeyler söylesenize.
Yani
Çünkü sizin desteğiniz çok güzeldi. Siz şu an şunu da yaşadınız, şunu da yaşadınız. İki şey söyleyeceğim. Bir, sevdiğin bayanla birliktesin, işte ilişkiye girebilirsin ama engel var, yapamıyorsunuz. Ve eşin sana engel koyuyor.
evet.
O sırada kafa şöyle düşünüyor ilk başlarda. Ya bir rahat bıraksa aslında yapacağız. Neden buna izin vermiyor? Beni sevmiyor mu? Beni kabul etmiyor mu? Onaylamıyor mu? Bu kaygıları yaşıyorsunuz.
Bu kaygıların hepsini yaşıyoruz hocam.
Sonrasında tedavi oldu, iyileşti, her şey yolunda.
Evet.
Yani tedaviye başlarken bile ben düşünmüyordum yani açık konuşayım size. Ben böyle olacağını düşünmüyordum.
Çabuk o şaşırdı.
Çünkü kafada ben bitirmişim onu yani tamam olacak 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 ama bu kadarını saymıyordum yani hocam yani ben
Çok şaşırdı hocam. Evet. Yok saymaya başladı artık.
Ne yaptın hocam sen?
<laughs> ya onu diyorum ya yani bu kadar iyi düşünmüyordum.
Evet, o şeye geldi hocam. İlkinde hele çok şaşırdı.
Ben çok şaşırdım yani çok böyle acayip bir mutlu oldum yani aynen öyle.
Mucizevi gibi geliyor değil mi?
Biz artık yok saymaya başlamıştık ama işte her şeyin bir sonucu.
Değişikti yani hocam. Yani düşünün biz evlendik balayına gittik. Yani düğünden öncesi de var. Yani 2018'den beri beraberiz.
Hı hı.
Nikahtan beri. Yani bu aşamaya gelmek bizim için çok büyük bir mucize yani.
Mucizeydi.
Evet, bayağı bir şey aştık diye düşünüyorum hocam da.
Allah binlerce şükürler olsun.
Aynen öyle.
Evet, sizin sayenizde hocam ya.
Yani hastalığın başı da zor, sonu da zor.
Sağ olun hocam. Aynen öyle.
Yani Süreç itibariyle hastalık gibi ama yaşadın, hastalığı kafanda çözdün, kabullendin, karar verdin tedaviye, tedavi merkezine güvendin, gittin, iyileştin.
Evet.
Şu anki hissettiğin duygular rüya gibi ve hiç beklediğin gibi de değil.
Evet. İnanamıyorsun. Evet hocam. Kendine inanamıyorsun çünkü.
Şu an izleyen hastalara söylemen gereken şeyler var.
Evet.
Onlara neler söylemek istersin?
Hocam ilk söyleyeceğim ertelemesin ve sizi bulsunlar. En önemlisi bence.
<laughs>
Yani hiçbir şekilde ertelemesinler. Hiçbir şey için geç değil. Rahat olsunlar yani. Ben çok böyle endişeli geldim ve utanarak geldim hocam yani.
Evet.
Utanmasınlar hiçbir şekilde. Bunun her şeyin sonucu var.
Hı hı.
O yüzden hemen gelsinler, koşsunlar yani. Bu söyleyeceğim bu.
<laughs> Ve aslında zor diye düşündüğün şeyler yöntemiyle, yoluyla, eğitimiyle kolay
Evet. Evet. Evet.
Aynen öyle.
olabiliyormuş. Bunu anlamış oluyoruz.
Aynen hocam. Evet.
Erkekler tedavi öncesinde şu bakış açısını da yakalayabiliyorlar bazen. Ya biz bu kadar uğraşıyoruz, yapamıyoruz. Yani doktor ne yapacak da çözecek? Bu kaygıyı da yaşayabiliyorlar.
Evet.
Şimdi hastalığı bilmedikleri için aslında bu kaygıyı yaşamaları da bence duygusal olarak çok normal.
Aynen öyle.
Evet.
Ama biz de tabii ki bir büyücü falan değiliz. Sihirli yeteneklerimiz yok.
Tabii canım yani.
Doğru tedavi tekniklerini hem ruhla hem bedenle birleştirerek hastaya uyguluyoruz.
Evet.
Aslında hekimlikte bütün hastalık alanlarında hem beden hem ruh bir aradadır.
Evet.
Yani ruhu bedenden, bedeni ruhtan ayrı düşünemeyiz
Evet.
Ayıramazsın.
yaşarken. İkisi de bir aradadır. Bir hekim herhangi bir hastalıkta sadece bedensel objelere odaklanıyorsa eğer de istenilen tam başarıyı elde edemez. Sadece ruhsal objelere odaklanıyorsa da istenilen tam başarıyı elde edemez. Alan neyse, hastalık alanı neyse o alanda yetkin hekim ikisine de odaklanması
Aynen öyle.
Evet.
gerekiyor. Her hastalıkta, aklınıza gelebilecek her hastalıkta.
Evet.
Biz işte teknikle telkini iyi birleştiriyoruz hastalarımızda.
İkisini iyi. Evet.
O da şifayı hızlandırıyor.
Evet. Şükür hocam ya. Vallahi çok evet aşırı teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam her şey için.
Yani şu an bile duygusallaştım. Biraz zorlarsanız ben ağlarım yani. Bilmiyorum da. Yani Allah'a şükürler olsun.
Diğer hastalara inşallah bunlar da şifa ve umut vesilesi olur.
Evet. Evet, umut olsun. Ben de izleyerek geldim.
O anlamda da sizi kutluyorum.
Onlar da izlesinler.
Yani düşünsene sen onları izlerken belki bu aşamaya
Evet, şu an
Aynen öyle.
gelebileceğini istiyordun ama hayal bile edemiyordun yani.
inanmıyordum. Evet, evet hocam. Şükürler olsun bugüne.
Diğer hastalara, eşlerine yine birkaç cümleyle kapatalım sizin önerileriniz.
Hocam her zaman yanlarında olsunlar. Yani her zaman yanlarında olsunlar.
Eşlerini sevgiyle, saygıyla desteklesinler.
Çünkü yani biraz önce de söylediniz ya, o utanma duygusu bu olacak zaten yani.
Hı hı.
Bundan kimse kaçamaz. O utanma duygusu olsa da buna rağmen yani şu kapıyı açmalılar.
Kapıyı açtıktan sonra o duygular ne kadar yok oluyor.
Beraber açmalılar. Sonrası zaten rayında gidiyor yani hocam. Önemli olan beraber girmeleri şu kapıdan.
Hı hı.
Evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Allah mutluluğunuzu hep daim
Sağ olun hocam.
Sağ olun hocam.
etsin. İnşallah en kısa zamanda da doğru zamanda, doğru aşamada bebişiniz de olsun.
Teşekkür ederim. Evet. Evet.